Şimdi cihazımızın açma kapama anahtarı yukarıdaki tuş. Zaten burada on off şeklinde yazıyor. Alttaki tuş ise Wi-Fi açma kapama anahtarıdır. Yukarıya doğru ikisini de çektiğimizde hem cihazımız açılır hem de Wi-Fi tuşunu çektiğimizde cihazımızın Wi-Fi açılır. En alttaki tuş reset tuşudur. Fabrika ayarlarına çevirmek için kullanılır. Diğer taraftaki tuş da manuel kullanacaksanız, e, kaydı başlatmak için ve durdurmak içindir. Şimdi cihazımızı çalıştırdıktan bir ya da iki dakika sonra telefonumuzun Wi-Fi aratma bölümüne girip kontrol ediyoruz. Burada M T C ile başlayan bir sinyal görünecek. Bu gördüğünüz sinyal kameraya ait sinyaldir. Eğer sinyal burada görünmüyorsa cihaza reset atmanız gerekir. Cihazı çalıştırdıktan sonra bir iki dakika sonra reset işlemini on beş saniye basılı tutarak yapabilirsiniz. Daha sonra bir iki dakika beklediğinizde sinyal burada görülecektir. Şimdi öncelikle aynen modeme bir Wi-Fi ağına bağlanır gibi sinyale tıklanarak, tıklayarak, e, bağlanmasını bekliyoruz. Bu kısımdan hemen geriye çıkmıyoruz ki bağlantımız kopmasın. Tamamen bağlanana kadar bekliyoruz ve şu anda internet bağlantısı yok diye bir uyarı veriyor. Bu uyarı normaldir çünkü cihazın içerisinde bir internet yoktur. Yani bu cihaz bir modem olmadığı için bağlıyım fakat internet yok diyor. Bu durum normaldir. Burada anormal bir durum yok. Şimdi gelen uyarıya Wi-Fi ile sürdür kısmını seçiyoruz. Şimdi yapmamız gereken işlem program arayüzüne giriyoruz. Program arayüzüne girdiğinizde otomatik olarak gördü şu anda. Eğer görmüyorsa görmediğini varsayalım. Artı tuşuna tıkladığınızda ve en üstteki L A N Scan Device kısmından cihazı buraya getirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi şu anda lokal, lokal olarak cihazımız program içerisine geldi ve sağ alt köşedeki A D D yazan yere tıklayarak cihazımızı program arayüzüne getiriyoruz. Evet, şu anda cihazımız geldi. Üzerine tıklayıp çalışma, çalıştırmak istediğinizde ise cihaza bir şifre atamanızı isteyecek. Ee, sol taraftan bunu geçebilirsiniz. Sağ taraftan da şifreyi atayabilirsiniz. Şifre atayacaksanız onu da gösterelim. En üst kısma üreticinin koymuş olduğu şifre dört tane sekiz yazılacak. Onun alt satırına kendi oluşturmak istediğiniz şifre, yine bir alt satıra kendi oluşturmak istediğiniz şifrenin aynısını yazdıktan sonra sağ üst köşeden confirm diyerek şifre atama işlemini bitirebilirsiniz. Şu anda şifre atama işlemini yapmayacağım ve cihazı şu anda canlı olarak çalıştırıyorum.
Şimdi şu anda cihazımıza kendi sinyaline bağlanarak görüntüyü alıyoruz. Wi-Fi'ye bağlanmadık. Eğer cihazımızı uzaktan izleyeceksek, yani bir modeme kurulum yapacaksak Wi-Fi'ye, bunu da nasıl yapıyoruz? Sağ üst köşeden dişli çark butonuna tıklayarak bu kısımda Wi-Fi ayarlarını buluyoruz. Wi-Fi ayarlarımız nerede? Şurada. Evet, Wi-Fi ayarlarına tıkladıktan sonra en üstte Test Wi-Fi yazan yere tıkladığımızda cihazımız çevredeki Wi-Fi'ları otomatik olarak aramaya başlıyor. Burada kendi modemimizi buluyoruz. Modemimizin şifresini de yazdıktan sonra confirm diyerek bitiriyoruz. Evet, kendi modemimi buldum. Şimdi modem şifremi yazıyorum. Evet, modem şifremi yazdım. Şimdi cihazın sinyali otomatik olarak kaybolacak. Wi-Fi aratma bölümüne girelim tekrar. Şimdi gördüğünüz sinyal birazdan buradan kaybolacak ve telefon otomatik olarak eski ağ hangisine bağlıysa oraya bağlanacak. Ve şu anda geçişi yaptı. Evet, gördüğünüz gibi yeni ağların içerisinde artık M T K adlı sinyal görünmüyor. Şu anda kendi modemimize bağlandı. Burada daha önce bağlandığına dair burada, e, sinyali görünüyorsunuz ama altta yeni sinyallerde artık görünmüyor. Tamamen gizlendi. Şimdi program arayüzüne tekrar girelim. Evet, program arayüzüne girdim ve şu anda cihazım Wi-Fi üzerinden görüntüyü göndermeye başladı. Kurulum şeklimiz bu şekildeydi. Ürünleri alanlara hayırlı olmasını diliyorum.